Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'yi ve Irak'ı müttefikler ve nükleer bombalarla birlikte savaştıracağız. Öncelikle bu iki ülkenin ilişkilerine bakalım. Türkiye ile Irak arasındaki ilişkiler hem iyi hem kötü. Çünkü ikisi PKK'nın da yok olmasını istediği için, aynı zamanda İslam İşbirliği Örgütü'ne üye oldukları için benzer müttefiklere sahip olduğundan dolayı iyi geçinirler. Fakat Türkiye'nin NATO'ya üye olması, Türkiye'nin ABD ile olan yakınlığı Irak'ı gerçekten rahatsız etmiştir. Çünkü zamanında Irak ABD işgaline uğramıştır. Hemen ardından ise bunun gibi sebeplerden dolayı Türkiye-Irak ilişkilerinde kötüleme de vardır. Bu ikisi arasında gerçekleşecek bir savaşta bir savaş sebebi bulmamız lazım. O sebep de şu. Türkiye, Irak'ın kuzeyini her gün bombalamaktaydı. Çünkü Irak'ın kuzeyindeki PKK'yı yok etmek istiyordu. Tabii bundan dolayı Irak artık rahatsız olmuş ve PKK'nın bulunduğu yerden çekilmesini istemiştir. Türkiye ise hayır dedi. Irak hayır cevabını alınca sinirlendi ve o da Türkiye'nin güneyini bombalamaya başladı. Türkiye Irak'a savaş ilan etti. Irak da Türkiye'ye savaş açarak Türkiye ile Irak arasında savaş başladı. Öncelikle müttefiklere bakalım. İlk müttefikimiz tahmin ettiğiniz gibi Azerbaycan Cumhuriyeti. Onun dışında Pakistan ve İran. Çünkü her ne kadar şu an müttefik olsalar bile İran Türkiye ile iyi ilişkilere sahip, Türkleri sevmektedir. Üstelik İran-Irak savaşının da intikamı için İran gerçekten doğru bir seçim olmuştu Türkiye için. Rusya ise her ne kadar İran olsa bile Türkiye'nin arkasında NATO'da olacağı için otomatikman Irak'ın yanında savaşa dahil olurdu. Ve Çin. Fakat bu bölümde Suriye hariç Irak'ın hiçbir komşusu Irak'a yardım etmeyeceğinden Rusya ve Çin sadece nükleer tehdidi yapabilirdi. Bunun haricinde Irak'ın diğer müttefiki ise Suriye olurdu. Fakat Irak'a karşı gelebilecek bazı devletler de var. Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü Amerika Irak işgalini yeniden gerçekleştirmek istiyordu. Tabii Amerika katılınca yancıları İngiltere ve Fransa da Türkiye'nin yanında savaşa girdi. Tabii NATO ittifakı da aynı şekilde. Fakat Irak Arap Birliği'ne üye olduğundan dolayı bütün Arap devletleri de harekete geçti. Aynı şekilde Türk düşmanı Yunanistan her ne kadar NATO üyesi olsa da o da aynı şekilde savaşa girdi. Ve tabii savaş kızıştı.
Aynı şekilde Irak'ın yanına iki kişi daha katıldı. Onlardan biri Ermenistan. Çünkü Azerbaycan'ı yok etmek istiyordu. Ve bunun haricinde Irak'ın yanında bir diğer girecek devlet ise Arap Birliği üyesi zaten olduğu için Suudi Arabistan oldu. O zaman şimdi savaşa başlayalım. Öncelikle savaşı ilk hamle yapan Türkiye olacaktı. Türkiye bu yüzden Irak'a gemilerini, tanklarını ve uçaklarını getirdi. Tabii gemiler nasıl geldi diye soracak olursanız İstanbul'un fethini araştırabilirsiniz. Daha sonra ise uçaklar, tanklar bir anda Irak'ı bombalamaya başladı. Bir yandan sınırdan, bir yandan da havada Türkiye üstündü. Fakat cephede ise Irak öndeydi. Şu anda bu iki devlet de yıpranmaya başlamıştı bile. Hemen ardından ise bir yanda İsrail'de de bazı tetiklemeler oldu. Çünkü İran'la rakipti. Tabii Amerika Birleşik Devletleri de Türkiye'nin yanındaydı ve İran da aynı şekilde. Bu yüzden İsrail Türkiye'nin yanına mı geçsem ve Azerbaycan'ı desteklesem mi yoksa İran'ı yok etmek için İran yanına mı geçsem diye düşünmeye başladı. Daha sonra Suriye'de iç savaşlar olduğu için o pek savaşa müdahale edemedi. Fakat Irak aynı şekilde askerlerini getirdi ve Suriye'de iç savaşlar nihayet ki bitti. Bu yüzden de eski bir Suriye toprağı olan Hatay'a saldırıldı. Öyle ki Suriye ordusu Hatay'ı kontrol altına aldı. Daha sonra Türkiye bunu görünce mültecileri Suriye'ye geri göndermek istedi. Fakat başka bir hamle yaptı. Yani Bulgaristan, Romanya, Ukrayna gibi yerlere mültecileri yolladı ki Suriye asker yapıp güçlenemesin. Daha sonra ise Suudi Arabistan da aynı şekilde İran'a bomba attı. Tabi İran ve Arabistan iki rakip ülkede birbirlerine savaş açtı. Daha sonra ise hızlı şekilde Arabistan bombaladığı yere asker getirdi ve Buşehir kentini kontrol altına aldı. Bu arada Pakistan bunu görünce müttefiki İran'a hemen asker yardımı yaptı ve çatışmalar başladı. Türkiye ise Suriye ve Irak'la nasıl ilgilenecek diye düşünürken Yunanistan'da savaşa katılıp Edirne'yi bombaladı. Türkiye 3 ayrı cepheyle uğraştığı için artık nereye uğraşacaktı bilemiyordu. Yani güneyde Suriye ve Irak'ı mı yıpratsam yoksa toprakları bombalayan Yunanistan'la mı ilgilensem diye düşündü. Fakat İran, Azerbaycan, Pakistan ve Amerika Birleşik Devletleri aynı şekilde ordularını gönderdi. Türkiye kendi başına Yunanistan'ı almak istediği için bir ordu ayarlayıp Yunanistan'a gönderdi. Kalan orduları ise Irak ve Suriye'ye yönlendirdi. Amerikan ordusuyla yıpranan Yunanistan öyle ki Komotini ve Selanik'e kadar püskürtüldü. Türkiye Selanik'i alarak hayalindeki toprağına kavuştu.
Ve Yunanistan NATO'dan çıkartıldı. Fakat Yunanistan ekstra olarak Avrupa Birliği'ne üye olduğu için Avrupa Birliği gizlice destek verdi. Peki niye gizlice? Çünkü NATO'dan çıkartılabilirler diye. Daha sonra ise Türkiye burada bulunan irili ufaklı tüm adacıkları kontrol altına aldı. Daha sonra buradaki adalar ile en sonda Atina'ya da asker çıkardı ve girdi. Başkenti düştüğü için Yunanistan otomatikman savaş kaybeden oldu ve artık topraklar Türkiye'ye bırakıldı. Tabii bundan sonra Yunanistan artık Türk kontrolünde bir devlet olacaktı. Fakat Yunanlılar Türkleri sevmişti. Çünkü Türkler iyi misafirperver davranıyordu. Daha sonra ise Hafız Esad kontrolündeki Suriye ve tabii Irak aynı şekilde saldırdı. Fakat Amerikan ordusu ve bunun gibileri karşı koyamadı. Önce Hatay alındı. Daha sonra Aleppo, Rakka, El Hasekiye, Deir Zor'u, Humus'u, Hamas'ı, İrdebil eyaletini ve Tarsus'u aldı. Suriye gerçekten zor durumdaydı. Fakat Irak cephesinde farklı. Irak hızlı bir şekilde Şırnak'ı, Hakkari'yi, Van'ı ve Sirt'i kontrol altına aldı. Ermenistan da aynı şekilde Türkiye'ye saldırdı. Türkiye Yunan cephesini kapatmıştı fakat başka bir yerde bir cephe daha açıldı. Ermenistan hızlı bir şekilde Iğdır'ı, Ağrı'yı, Kars'ı, Ardahan'ı, Erzurum'u ve Artvin'i kontrol altına aldı. Fakat Azerbaycan ve İran aynı şekilde Ermenilere saldırdı. Öyle ki Azerbaycan İran'ın da desteği sayesinde başkent Yerevan'ı aldı. Tabii Ermenistan'ın artık Azerbaycan'ın kontrolüne geçti. Türkiye'nin toprakları ise tekrar Azerbaycan tarafından geri verildi. Daha sonra ise Ermeni cephesini de kapatan Türkiye topraklarını işgal eden Irak ile ilgilenebilirdi. İran ile Arabistan savaşına bakarsak aynı şekilde İran hızlı bir şekilde şehrini yeniden kontrol altına aldı. Arabistan'la sınır olarak savaşmak için de hızlı bir şekilde bu bölgeyi kontrol altına aldı. Irak ise zor durumda kaldı. Hemen ardından ise İran kuzey bölgesini alarak Medine'ye kadar geldi. Arabistan ise zor durumda kaldı. Başkent Riyad'ı da alan İran otomatikman savaş kaybedeni yapmıştı Arabistan'a. Tabi Arabistan bundan dolayı teslim oldu. Savaş sonucunda Mekke'ye kadar ki tüm bölgeler İran'a bırakılacak ve bunun dışında İran çekilecek. Arabistan bunu kabul etmek zorunda kaldı ve geçitler İran'a bırakılmıştı. Böylelikle Mekke bölgesi artık İran'ın oldu. Yani kutsal topraklar artık İran'ın elindeydi. Arabistan ise savaştan çekildi. Irak ise En güçlü müttefiki Arabistan'ı da kaybettiği için korkuyordu. Fakat en azından arkasında Rusya ile Çin vardı. Rusya ise hızlı bir şekilde önce tarafsız Gürcistan'a bomba attı. Uçaklarını getirdi, yine bombaladı. Askerlerini indirdi ve Gürcistan'ı kontrol altına aldı. Daha sonra ise Türkiye'nin Erzurum iline giriş yapmıştı Ruslar. Tabii Türkiye'nin çare bulması gerekiyordu. Bu arada Türkiye Suriye'nin başkenti Şam'a da girince tabii Suriye'de düştü. Ve artık Suriye'de Türk kontrolünde bırakıldı. Hemen ardından ise Irak, İran'ın topraklarına saldırmaya başladı ve önce bu bölgeyi kontrol altına aldı. Fakat diğer cephede ise İran hızlı bir şekilde Irak'ın başkenti Bağdat sınırlarına dayandı. Irak ise eğer ki başkenti düşerse İran'a karşı çok büyük bir kayıp verecekti. Bu yüzden Irak milli mücadele emri verip bir kısmını Arap Yarımadası'na, bir kısmını Türk topraklarına ve bir kısmını da İran topraklarına gönderdi. İran ordusu her ne kadar fazla da olsa çok fazla idare edemeyecekti. Irak hızlı bir şekilde İran'ı kendi topraklarından çıkardı. Daha sonra ise Arap Yarımadası'nda farklı. İran hızlı bir şekilde bu bölgeleri de kontrol altına aldı. Hemen ardından ise Türkiye Amerika'dan yardım istedi. Amerika ise coğrafyası uzaktı Türkiye'ye. Daha sonra ise Rusya hızlı bir şekilde Yıldırım Harekatı'yla neredeyse Ankara sınırlarına kadar geldi. Tabi eğer ki Türkiye'nin başkenti düşerse otomatikman savaş kaybeden olacaktı. Fakat Azerbaycan Rus topraklarına saldırdı. Öyle ki bütün bu bölgeler tamamen alındı. Bu arada Türk müttefiki İngiltere ve Fransa da aynı şekilde harekete geçti. İngilizler hızlı bir şekilde savaşa girdiler. Ukrayna'ya da söylediler Türkiye'ye katıl diye. Ukrayna da buna uyup aynı şekilde saldırdı. İngiliz askerleri de geldi. Hemen ardından Ukrayna Moskova'ya giriş yaptı. Tabi Rusya başkenti düştüğü için savaş kaybedeni oldu. Daha sonra anlaşma olarak Gürcistan yeniden kurulacaktı. Azerbaycan'ın aldığı topraklar Azerbaycan'ın da Türk topraklarından da geri çekilecekti. Tabi mecburi olarak bunu imzaladı Rusya. Çünkü başkenti düşmüştü ve savaşı kaybetmişti. Böylelikle Türk şehirlerinden geri çekildi. Bu arada Kırım'da artık tamamen Rusya Federasyonu'na bağlı olarak kaldı. Yani Ukrayna'ya. Rusya tabi çok üzülmüştü. Hemen ardından ise Ukrayna Rusya'dan aldığı topraklardan geri çekildi. Rusya tazminat ödeyecekti ve Gürcistan'ın da yeniden kurulmasına izin verdi.
Ve Gürcistan tekrar bağımsızlığına kavuştu. Daha sonra ise Rusya kendisi tarafından saldırıldığı için Gürcistan'da aynı şekilde Türkiye'nin müttefiki olmaya karar verdi. Fakat Çin hala pes etmedi. Çin daha sonra önce Pakistan'ı ele geçirmesi gerekiyordu. Fakat Çin daha kısa bir yol düşünmek zorundaydı. Rusya'dan geçiş izni istedi fakat Rusya anlaşma gereği bunu reddetmek zorunda kaldı. Bu arada en sonunda Türkiye diğer bölge üzerinden ilerlemelerini sürdürmüş ve Fırat'ın güneyini almıştı. En sonda Bağdat'ı da alarak Irak'ı tamamen düşürmeyi başardı. Ve Irak'ın toprakları Türkiye'nin oldu. Yani Türkiye ve Irak savaşının kazananı elbette ülkemiz Türkiye olmuştu. Tabii bundan dolayı da kazanan Azerbaycan, İran, Pakistan ve Amerika oldu. Bu arada İran Irak'tan aldığı geçiti tekrar istedi. Türkiye bunu kabul ettikten sonra geçit yeniden İran'a bağlandı. Savaş sonucunda İran kutsal topraklara kavuştu ve yeni sınırları bu şekilde kaldı. Türkiye ise hem turizm hem de petrol açısından güvenliğini sağladı. Amerika Birleşik Devletleri ise en büyük rakiplerinden Rusya'ya çok büyük bir gözdağı vermişti. Tabii Çin anladı İran savaşı kaybettiğini, bu yüzden savaştan çekildi. Ve tabii savaş burada bitti. Savaş sonucunda milyonlarca insan öldü. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.